Hürriyet. Bafetimbi Gomis Galatasaray için İstanbul'a geliyor Aslan olarak görevimi yerine getirmek için. Galatasaray'ın prensipte anlaşmaya vardığı Fransız forvet Bafetimbi Gomis, İstanbul'a doğru yola çıktı. Tecrübeli forveti taşıyan uçağın saat on yedi nokta sıfır sıfır civarında İstanbul'da olması beklenirken, Gomis sosyal medyadan yaptığı paylaşımla yola çıktığını duyurdu. Gomis paylaşımında, "Benim için değerli olan insanları bulmak ve aslan olarak görevimi yerine getirmek için İstanbul'a gidiyorum," ifadelerini kullandı. Gözden kaçmasın. Bafetimbi Gomis tekrar Galatasaray'da. Düğümü bonuslar çözdü, haberi görüntüle. bir nokta beş yıllık anlaşma. Galatasaray'ın bir nokta beş yıllığına bir nokta beş milyon euroluk önerisine karşılık iki nokta beş milyon euro isteyen yıldız futbolcu bonuslarla ikna edildi. Gomis, ligin ikinci yarısı için Galatasaray Kulübü'nden altı yüz elli bin euro garanti ücret alacak. Fransız golcü, ligin ikinci yarısında Galatasaray forması ile on gol atarsa sözleşmesi otomatik olarak bir yıl daha uzayacak. Hürriyet. Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal'dan transfer açıklaması. Galatasaray'dan teklif aldım çok şükür ki. Beşiktaş'ın sihirbaz lakaplı yıldızı Rachid Ghezzal, Antalya kampında açıklamalarda bulundu. İşte Rachid Ghezzal'ın Fanatik gazetesine verdiği röportaj. Kamp ortamı nasıl geçiyor? Genelde futbolcular sevmez ama senin fikrin nedir? Buraya çalışmaya geldik. Kamp ortamları, yer değişikliği iyi gelir aslında. Tamamen kendi işimize bakıyoruz, çalışıyoruz. Bu tarz kamplar bir birliktelik yaratıyor. Şu anda da sezonun kalanına en iyi şekilde çalışarak hazırlanıyoruz. Karagümrük ve Galatasaray maçlarını kaybettiniz ve puan puana geldiniz. Umutsuzluğa kapıldınız mı? Aslında hayır, tabii ki biraz baskı yarattı üzerimizde. Çünkü bütün sezon bu şampiyonluk için mücadele ediyorsunuz. Kulüp, camia ve taraftar için şampiyon olmamız gerekiyordu. Biz sonunda şampiyon olacağımızı biliyorduk. Ama sezon sonu o periyot gerçekten harikaydı. Bütün Türk taraftarlarına güzel bir şov izlettiğimizi düşünüyorum. Göztepe penaltısı kariyerimin en önemli golü. Takımın penaltıcısı geçen sezon sen miydin? Göztepe maçında attığın penaltı golü ile ilgili neler söylemek istersin? Bir daha olsa kullanır mısın? Penaltıcı bendim ve topun başına benim geçmem gerekiyordu. Sezon başında Aboubakar'dı. Sorumluluğu aldım ancak hocalarımız da bu yönde bir karar almıştı. O anları elbette unutamıyorum. Kariyerimin en önemli gollerinden, hatta en önemlisi diyebilirim. O ana bir kez daha dönmeyi tekrar çok isterdim. Sergen Yalçın'la büyük başarılar yakaladınız ancak ayrılık gerçekleşti. Sergen Hoca ile ilgili neler söylemek istersin? Geçen yıl Sergen Yalçın ve Murat Hoca'nın ekibiyle muhteşem bir sezon geçirdik.
Kazanabileceğimiz her şeyi kazandık. Bu sezon ne yazık ki bu sezon zor geçti. Kötü gidişi durdurabilecek reaksiyonu gösteremedik. Türkiye Ligi zor bir lig. İyi gidişat için iyi sonuçlar almak zorundasınız. Maalesef yollar ayrıldı. Önder Hoca'nın gelişiyle alakalı ne düşünüyorsun? Yeni hoca her zaman yeni fikirle, başka bir çalışma tarzı ve farklı bir anlayışla gelir. Bu kötü gidişatı değiştirmek için böyle bir değişiklik belki de gerekiyordu. Biz futbolcular üzerine düşen çok fazla şey var. Sahada oynayan bizleriz. Kazanan kimliğe bürünmek adına böyle bir şey olması gerekiyordu. Kariyerimin en iyi sezonuydu. Geçen sezon sekiz gol, on yedi asist, bu sezon iki gol, bir asist. Bu istatistik düşüşünün neye bağlıyorsun? Aboubakar Batshuayi değişikliği ya da Larin'in formsuzluğu bunda etkili oldu mu? Harika bir sezon geçti, kariyer sezonumdu diyebilirim. Sonunda iki şampiyonluğa uzanmak muhteşemdi. Ben hala aynı şekilde çalışmaya devam ediyorum. Kendimi geliştirmenin yollarını arıyorum. Bu sezon bitiricilik anlamında sıkıntı yaşadığımız bir gerçek. Geçen sezon Larin ve Aboubakar çok fazla gol attı. Bu sezon daha fazla zorlanıyoruz. Ben de her gün daha iyi olmaya çalışıyorum. Bu konu üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Her sezon aynı performansı göstermek çok zor. Ama bunun için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Fransa, İngiltere ve İtalya'da oynadın. Türk futbolunu bu ülkelerden ne ayırıyor? Senin gözlemin nedir? Çok da insanın düşündüğü gibi aslında. Türkiye Ligi iyi bir lig ancak çok zor, burada oynamak kolay değil. Ama diyebileceğim en büyük farklılık taktiksel bakış açısıyla alakalı. İtalya ve Fransa'da oynadım. Orada maçların fiziksel açıdan zor geçtiğini söyleyebilirim. Defansif anlamda taktiksel yaklaşımı Türkiye'de farklı olduğunu söyleyebilirim. Ama kalite açısından Süper Lig'in iyi futbolculara sahip olduğunu belirtmek isterim. Emirhan'a yardımcı olmaya çalışıyorum. Emirhan İlkhan hakkında ne düşünüyorsun? Senden bir şeyler kapıyor mu? Umarım kapıyordur. Umarım öğreniyordur. Genç futbolcularımıza özellikle Emirhan'a yardımcım olmaya çalışıyorum. Özgüvenli olmaları konusunda uyarıyorum. Emirhan çok yetenekli ve mantalitesi çok güçlü. Genç oyuncularımıza karşı sabırlı olmamız gerekiyor. Üzerlerinde çok baskı kurmamak ve aceleci olmamak lazım. Avrupa'da son dönemde Türk takımları başarılı olamıyor. En son örneği Beşiktaş. Türkiye'de üç kupa kazandı ama Şampiyonlar Ligi'nde büyük hayal kırıklığı yarattı. Nedeni nedir sence? Futbol her yerde her geçen gün iyiye gidiyor. Özellikle Avrupa futbolu çok hızlı gelişiyor. Afrika Kupası ve Avrupa Şampiyonalarında da bunu görebiliyorsunuz. Küçük taktiksel farklarla büyük takımlar yenilebiliyor. Avrupa maçlarında da aynı şeyler geçerli. Galatasaray'ın Avrupa'da iyi işler yaptığını görüyoruz. Ancak ligde kötü günler geçiriyor. Belki her iki ligi nasıl götürebilirler sorusunun cevabı aranmalı. Cezayir'in Afrika Uluslar Kupası kadrosunda yer almadı. Beşiktaş'ın en yaratıcı, etkili oyuncususun. Galatasaraylı Feghouli ise kadrodaki isimler arasındaydı. Kupa kadrosuna davet edilmemesi sende büyük şaşkınlığa yol açtı mı?
Ülkemi temsil etmeyi tabii ki istedim. Benim için milli takıma çağrılmamak üzücü bir detay. Bu beni biraz daha motive etti diyebilirim. Milli takıma çağrılmak için kendi takımıma daha fazla katkı sağlamam gerekiyor. Milli takımda da büyük bir hedefimiz var. Kamerun karşısında Dünya Kupası play-off mücadelesini kazanmamız gerekiyor. Milli takıma gitmenin en kolay yolu Beşiktaş'ta göstereceğim iyi performans. Bakasetas ligin en iyilerden. Süper Lig'de hangi oyuncuları beğeniyor? Süper Lig'de çok yetenekli, çok iyi oyuncular var. Trabzonsporlu Bakasetas'ı söyleyebilirim. Sol ayaklı olarak ligdeki en iyilerden bence. Kasımpaşalı Valentine Isserici söyleyebilirim. Yakın arkadaşım ama gerçekten iyi bir futbolcu. Balotelli ile Fransa Ligi'nde karşılıklı oynamıştın. Şimdi Türkiye'deki performansıyla İtalya milli takımına gitti. Neler söylemek istersin? Türkiye Ligi'nin sıradan bir lig olmadığını buradan görebilirsiniz. Balotelli Türkiye Ligi'ndeki performansıyla İtalya milli takımına dönebiliyor. Bu ligde ne kadar kaliteli oynadığını buradan görebiliyorsunuz. Türk futbolu için de bence güzel bir detay. Galatasaray'dan teklif aldığını doğrulayan Beşiktaş'ın yıldız ismi Ghezzal Göztepe maçında attığı penaltı golünü de asla unutamayacağını belirtti. Sosyal medya çok gelişti. Sen mesela kendi hakkında yapılan yorumları takip ediyor musun? İnsanların sizler hakkında ne düşündüğünü bilmek her zaman iyidir. Bunun sizin mentalitenizi etkilemesine asla müsaade etmemelisiniz. İyi ya da kötü oynadığımı biliyorum. Ancak insanların sizin hakkınızdaki geri dönüşlerinizi görmek bazen faydalı olabiliyor. Sezon başında Beşiktaş'la kiralık sözleşmen bitmişti. Galatasaray ile ismin çok geçti. Galatasaray'dan teklif aldın mı? Galatasaray'dan teklif aldım. Futbol bu, futbolda olan şeyler bu teklifler ve görüşmeler. Ama sezonun bittiği dönemde benim aklımda birçok şey netti. Ben Beşiktaş'ta kariyerime devam etmek istiyordum. Çok şükür ki burada devam ediyorum. Taraftarın desteği beni motive ediyor. Beşiktaş taraftarı hakkında ne düşünüyorsun? Taraftarlarımız gerçekten çok özel. Bana çok yakın sevgi, ilgi ve alaka gösteriyorlar. Özellikle zor zamanlarda bana ve takıma destek oluyorlar. Bu da beni daha çok motive ediyor. Bana verilen sevginin karşılığını vermek için daha motive oluyorum. Kendi evimizde oynadığımız maçları kendi evimizmiş gibi hissediyorum. Tam kapasiteli bir maçı oynamak için merakla bekliyorum. İdolüm Zidane ve Ronaldinho. Futbola başlarken idolün kimdi? Zidane, topla ilişkisi ve topla yaptığı her şey tam bir sihirbaz gibiydi. Ronaldinho daha sonrasında. Futbol oynarken Ronaldinho izlemek inanılmaz bir şeydi. Futbola tamamen yeni bir şeyler getirdi tek başına. Pas verme tarzı, hareketleri, o yüzden Zidane ve Ronaldinho diyebilirim.
Beraber oynadığı en yetenekli oyuncular. Lyon'da Lacazette ve Nabil Fekir'le oynadım. Leicester'da Jamie Vardy, Ribery yaşlıydı ama hala en iyilerden biriydi. Bu oyuncuları sayabilirim. Kariyerinde en unutamadığı maçlar. Göztepe diyebilirim. Penaltıyı attığım, hakemin düdüğü çaldığı an. Harika bir andı. Hayatım boyunca unutmayacağım bir andı. Beşiktaş'a karşı Lyon'la oynadığım maçta unutamadığım, samimiyetle söylüyorum, etkilendiğim maçlardan biriydi. O atmosferi unutamıyorum. Beşiktaş beni ilk istediğinde neyle karşılaşacağımı çok iyi biliyordum. Transferimde Lyon maçındaki performans etkilemiştir. Attığı en güzel gol. Erzurumspor'a attığım golü beğenirim. Ama bir tane söylemem gerekirse Göztepe'ye attığım penaltı. Türk yemekleri hakkında ne düşünüyorsun? Türkiye yemek konusunda harika bir ülke. Eğer futbolcuysanız bu yemek konusuna dikkat etmelisiniz. Kahvaltılar çok çeşitli. Ben kahvaltıları tercih ederim. T R T Spor. Adnan Polat'tan seçim açıklaması. Galatasaray Kulübü eski başkanı Adnan Polat, Sarı Kırmızılıların seçim ortamına girmemesi gerektiğini söyleyerek, Galatasaray'a seçim şu anda tsunami etkisi yapar, dedi. Galatasaray Kulübü eski başkanı Adnan Polat, İstanbul Piyalepaşa'da Mardin Nusaybin Galatasaray Futbol Okulu öğrencileri ile bir araya geldi. Burada basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Polat, Sarı Kırmızılı camianın gündemini değerlendirdi. Bazen denizler dalgalanmadan durulmuyor. Galatasaray'ın sıkıntılı günler yaşadığını ve Başkan Burak Elmas ile yönetimine destek olunması gerektiğini dile getiren Adnan Polat, bu durumu da hep beraber yaşıyoruz. Bazen denizler dalgalanmadan durulmuyor, şu anda dalgalı bir dönemdeyiz. Kötümser olmamak gerekiyor, bizlerin Galatasaray'da uzun yıllar hizmet etmiş olan kişilerin şu andaki mevcut Başkan Burak Elmas ve yönetimine yardımcı olması lazım. Böyle bir sıkıntılı dönemde bakıyorum herkes başkan ve yönetimine vuruyor. Sahada futbolcular, çok genç bir takım kuruldu. Çok sayıda yeni futbolcu alındı, bence bu kademeli yapılması gereken bir işlemdi. Fakat şu anda sahada oynayan futbolcular Galatasaray'ın futbolcuları. Taraftarlardan özellikle benim ricam, kesinlikle sıkıntılı günlerde Galatasaray'ın birlik beraberlik mesajını tribünlerin vermesi lazım, taraftarın futbolculara ve teknik heyete sahip çıkması lazım. Galatasaray'ın sıkıntılı günleri daha önce de oldu, belki sıkıntılı bir başlangıç oldu ama artık geriye dönük bakmamak lazım. Önümüze bakacağız, el birliğiyle Galatasaray'ı bu sıkıntılı döneminden çıkarmak için gayret göstermemiz lazım. Galatasaray Türkiye'nin gözbebeğidir, bu dönemleri de aşacaktır, ifadelerini kullandı. Beğenmezlerse bir dahaki seçimlerde ona oy vermezler. Başkanlık döneminde kendisinin Mali Genel Kurul öncesi seçime gitmesi yönünde tehdit edildiğini hatırlatan Polat, mevcut yönetime böyle bir tutumun sergilenmemesi gerektiğini aktardı. Adnan Polat, şöyle devam etti. Ben Galatasaray Başkanı iken, beni tehdit ettiler, ben o tehditlere boyun eğmeyeceğimi söyledim.
O dönem yanlış yapıldı. Birçoğu daha sonra telefon ederek özür diledi. Mali Kongre'de başkan ve yönetimi, eğer Galatasaray'ın haklarını korumak için mücadele ediyorsa orada bir yolsuzluk, usulsüzlük, hırsızlık gibi bir şey yoksa seni ibra etmeyiz gibi bir saçmalık inşallah tekrar yapmazlar. on bir sene önce Galatasaray başkanlık makamını o olay yıprattı. Ondan sonra da gelen her başkana aynı tehdidi, aynı şantajı yaptılar. Galatasaray başkanlık makamının ağırlığını, gücünü, saygınlığını nereye getirdiğini hepimiz görüyoruz. Galatasaray'ın bu yoldan çıkması lazım. Galatasaray kulüp üyelerine tavsiyem, sakın böyle bir yola girmesinler. Burak Elmas ve yönetimi elinden geleni yapıyor. Beğenmezlerse bir dahaki seçimlerde ona oy vermezler, bir kulübün anayasası bu kadar detaylı olmamalı. Sarı Kırmızılıların tüzüğünde herhangi bir değişikliğe gidilip gidilmemesi gerektiğine yönelik soruyu ise Polat, Galatasaray'ın tüzüğü yüz yetmiş altı maddeden oluşuyor. Benim görüşüme göre, bir kulübün anayasasının bu kadar detaylı olmaması lazım. Ana prensiplerini ortaya koyan altmış yetmiş maddelik bir tüzük olması ve günün şartlarına uyarlaması lazım. Yönetim kurulu şeklinde, divan kurulunun onayı alınarak yapılabilir çünkü bugünün dünyası o kadar yüksek tempolu ki, o kadar çok değişken ki, kanunlar ve yönetmelikler çok hızlı değişiyor. Bunun olması için genel kurulu toplayıp tüzük değişikliği yapmak lazım, bu da imkansız bir şey. Tüzüğü daha sadeleştirip daha az maddelerle, yönetmeliklerle Galatasaray'ı yönetmek daha kolay. Tüzüğün hızlı bir şekilde ele alınması lazım, şeklinde cevapladı. Galatasaray'ın şu anda seçime gitmesine gerek yok. Galatasaray'da şu anda seçim ortamının bulunmadığını savunan Sarı Kırmızılı Kulübün eski başkanı, Galatasaray'ın şu anda seçime gitmesine gerek yok. Çünkü sıkıntılı bir dönem, yapılması gereken yönetime el birliği ile destek olup, onların bu krizden çıkmasını sağlamak. Denizin tam ortasında, fırtınalı bir havada yelkenlinin içinde olduğunuzu düşünün, karaya ulaşmak için uğraşıyorsunuz. Kafanızı kaldırıyorsunuz, tsunami geliyor. Seçim, Galatasaray'a şu anda öyle bir etki yapar. Onun için yönetime yardımcı olmak lazım, diye konuştu. Camia içerisinde bölünmeyi gidermek lazım. Camia içerisinde bölünmeler olduğuna ve bunun da giderilmesi gerektiğine dikkat çeken Adnan Polat, iki bin on bir kongresinden beri Galatasaray camiası içerisinde gönlü kırılan, küskünler grubu var. Daha önce de söyledim, hançer yarası geçiyor da gönül yarası geçmiyor. Bir kere camia içerisinde bölünmeyi gidermek lazım. Onu gidermenin yolu da mali kongreden geçer, insanların gönlünü almak lazım. Yanlış olduğunu herkes kabul etti. Camia birlik beraberlik içerisinde Galatasaray yönetimini desteklerse, taraftarlar da bundan feyz alacağına inanıyorum. Galatasaray taraftarı son derece sağduyuludur. Önümüzdeki içeride oynayacağımız maçta Galatasaray taraftarının o stadı doldurup, takımı ve teknik heyeti desteklemesi lazım.
Neticede Galatasaray'ın kaybetmesi en çok Galatasaraylıları üzüyor. Bir yerde silahı kendi ayağımıza ateşliyoruz. Özellikle Ultra Aslan içerisinde son derece tecrübeli arkadaşlar var, onlara da sesleniyorum, lütfen tribünler takımın lehine, teknik heyetin lehine, yönetimin lehine bağırsınlar. Çünkü bu dönem birlik beraberlik dönemi, onun da çimentosu tribünlerdir. Ruhu tribünlerdir, cümlelerine yer verdi. Geleceğe bakmamız lazım. Siz başkan olsanız Fatih Terim ile ilgili aynı kararı verir miydiniz, sorusuna Polat, geçmişin muhasebesini içeride yöneticiler yapsınlar, tecrübeleri ile ders çıkarmayı bilsinler. Bizim geleceğe bakmamız lazım. Biz önümüze bakalım, çünkü Galatasaray'ın aydınlık günlere ihtiyacı var, cevabını verdi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.